Cübbeli vs Badeci diye 1.29 saniyelik bir video var. Arkadaşlar, tavsiye ederim. Orada Cübbeli'nin ve o karşısındaki yeşil sarıklının birbirine söylediklerini sıradan bir cumhuriyetçi, demokrat, muhafazakar, sade Türk vatandaşı söylese var ya, bunlar onu ipe götürür, ipe, ipe, ipe götürürler. Hem de herkese arkalarına alırlar, ipe götürürler. Ya birbirleri için bir güzel şeyler söylüyorlar, bir ithamda bulunuyorlar. Efendim birisi ötekini badecilikle suçluyor, birisi ötekini yeşil sarık giyip paralı adam tutarak mürit kazanmakla suçluyor. Birisi villalarda oturanları kandırdıklarını, birisi plazada oturduklarını kandırdıklarını ve sonuçta birbirlerine demediklerini oğlumlu, lanlı, lunlu bir konuşmalar var. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu arada da Cübbeli'nin cehenneme giderken cehennem zebanilerinin elinden nasıl kurtulacağınıza ait bir tüyosu var. Öyle bir videosu var. Araya onu da sıkıştırın, onu da seyredin. Belki cehennemde lazım olur filan. <laughs> Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu konularda?